Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün bir gün içerisinde doğum günü hediyelerim videosu yapıyorum. Çok teşekkür
YouTuber denilince akla gelen ilk isimdi. O kadar başarılıydı ki artık oyunu kuralına göre oynamıyordu. Adeta oyun kuruyordu.
En iyi YouTuber, Instagrammer Enes Batur.
Bu hepimizin mutluluğu.
Başarılı girişimcilerin en büyük ortak noktası en iyisi olmaya çalışmalarıdır. Peki en iyisi olduğunuzda ne olur? Bu zirve ne kadar sürer?
Yarışçılığın zirvesindeyken nasıl bırakabildin?
Bıraktım mı sanıyorsun? Onlar beni bıraktı.
Ömer derdi. Her ihanet sevgiyle başlar.
Tam adıyla Enes Batur Sungurtekin. 1998 yılında Ankara'da dünyaya geldi. Babasının özel harekatçı, annesinin hemşire olması nedeniyle başka şehirlere sürekli tayinleri çıkıyor ve taşınmak zorunda kalıyorlardı. Ankara'da 2 sene kaldıktan sonra ailesinin tayini yüzünden Erzurum'a gitti. Erzurum'da eğitim hayatına başlamış ve birkaç sene sonra tekrar başka bir şehre, Antalya'ya taşınmak zorunda kalmıştı. İlkokul yılları güzel ve sıradan geçse de ortaokula başlaması ve ergenliğe girmesiyle birlikte hayatı kabusa dönmüştü. Normal bir çocuktan onlarca kat daha fazla sivilcesi olmuş ve bu arkadaşları tarafından çok fazla zorbalığa ve dışlanmaya uğramasına neden olmuştu. Çok yaramaz ve ortalama bir öğrenciydi. Hatta sınıf öğretmeni tarafından bile pek sevilmezdi. Ona hiçbir zaman iyi bir yere gelemeyeceğini söylemişti. Bilgisayarlarla da o yaşta tanıştı aslında. O zamanlar Enes Batur'un en büyük hayali okul çıkışı, internet kafeye gidip oyun oynayabileceği bir arkadaşı olmasıydı. Akran zorbalığı yaşamış biri olarak Enes'in o zaman yaşadıklarını çok iyi anlıyorum. Zorbalık, alay edilme sizi severek gittiğiniz okuldan, arkadaş çevrenizden soğutur. Sanki bu hayatta fazlalıkmışsınız gibi hissettirir ve ister istemez yalnız olursunuz. Her neyse, ortaokul bu şekilde geçtikten sonra Antalya Kepez Anadolu Lisesi'ni kazandı ve o lise pek de kaliteli bir lise değildi. Şehrin kıyılarındaydı. Lisede oyun oynamak dışında sadece okula gidip geliyordu. Şu anki bildiğimiz yüz binlerce Türk öğrencisi gibiydi ve hala dışlanıyordu. Hiç arkadaşı yoktu. Yine yalnızdı anlayacağınız. Yalnızlık bazen en iyi dosttur, bazen de en büyük düşman. Bunu kabullenip nasıl baktığınıza bağlı. Enes de bunu kabullendi ve bir çözüm arayışına girdi. Ve bu hayatının tam anlamıyla değişmesine ve onu Türkiye'nin en büyük YouTuber'ına dönüşmesine sebep olacaktı. Son zamanlarda yaptığımız her canlı yayında aynı soru geliyor. Nereden başlayabilirim? Hiçbir sermayem yok. En mantıklı iş modeli nedir? Aslında cevabı çok net. E-ticaret. Peki sıfır sermaye ile e-ticaret yapılır mı? Artık yapılır. Çünkü çözüm İkas. Birincisi, İkas ile tamamen ücretsiz bir e-ticaret sitesi açıyorsun. Ne kurulum ücreti var ne de aylık ödeme. Satışa da ödeme almaya da hemen başlıyorsun. Hatta ilk 6 ay kargo masrafları İKAS'tan. Toplamda 9000 TL'ye kadar destek veriyorlar. Bu daha önce hiç yapılmamış, girişimcileri destekleyen harika bir kampanya. Bu yüzden artık hiçbir bahanen kalmadı. Hemen aşağıya bıraktığım linke tıkla ve oradan İKAS'la birlikte tamamen ücretsiz bir şekilde e-ticarete başla.
Bir gün evde bilgisayar başında otururken tesadüfen YouTube'a girdi ve şu anda 100 milyondan fazla abonesi olan PewDiePie'nin videolarına denk geldi. Açtı ve izlemeye başladı. Videoda PewDiePie'nin arkadaş yanlısı tavırları ve samimiyeti Enes'in çok hoşuna gitmişti. Sanki bir arkadaşıyla konuşuyordu. Tam onu izlerken yalnızlığını giderecek harika bir fikir geldi aklına. Bir YouTube kanalı açacaktı. Bu sayede onu olduğu gibi seven insanlar olacak ve onlarla sosyalleşebilecek, arkadaş olabilecekti. Çünkü anlamıştı. Bu böyle devam edemezdi. YouTube'a oyun videoları çekerek başlamaya karar verdi. Başta tabii ki birçok zorlukla karşılaştı. Mesela bilgisayarıyla video çekmeye çalışırken ya sürekli donuyor ya da bir anda kapanıyordu. Ama yine de bir çözüm üreterek bilgisayarın altına bir buz koyarak ilk videosunu çekti ve YouTube'a yükledi. İlk video olduğu için başta tabii ki de sıfır izlendi. Bu yüzden o dönemlerde oldukça popüler olan YouTube videolarını forum sayfalarında paylaşanlar gibi Enes de kendi videolarını oralarda paylaşmaya başladı. Uzun uğraşlar sonunda bir şekilde tam 100 izlenmeye ulaştı. O zamanlar onun için çok büyük bir sayıydı. Tam 100 kişi onu izlemişti. Hatta 3-4 tanesi yorum yapmıştı. Bu onu çok mutlu etti. Adım adım tek tek abone sayısı arttı. Her geçen gün kendini geliştirmeye ve düzenli planlı birine dönüşmeye başladı. Her şey yoluna girmişti anlayacağınız. Ve yeni insanlarla tanışıyordu. Tam istediği gibi. Ancak tam o sırada ergenliğin ikinci evresi girdi. Ve bu dönemde YouTube kenara itildi. Enes'in ilgisi artık içerik üretiminde değil, YouTube'da değil, eğlence ortamlarındaydı. Ve bu yaklaşık bir yıl boyunca devam etti. Ama zaman geçtikçe farkına vardı ki asıl tutkusu orada değildi. 2014 yılının yaz aylarında YouTube'a tekrardan döndü. Ancak artık oyun değişmişti. Rakiplerin milyonlarca abonesi olmuş, kendini geliştirmişlerdi. YouTube bambaşka bir yöne evrilmişti. O ise hala 3-4 bin abonesi olan biriydi. Bu durum onu yıldırmadı. Daha da sağlam bir şekilde tekrar her gün düzenli olarak video atmaya başladı.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün ilginç, komik, değişik reklamları izleyerek gülmeme challenge yapıyoruz.
Çok garip değil mi? Belki de o yaşta tekrardan YouTube'a dönmeseydi hayatının en büyük hatasını yapacak ve biz Enes Batur diye birini hiç tanımayacaktık. Hayatta karşımıza çıkan fırsatları iyi değerlendirmemiz gerekiyor. Çünkü doğuracakları sonuçları asla bilemeyiz. Mesela çocukluğumuzda yer edinmiş Mr. Bean ağır kekemelik sorunları yüzünden oyunculuğu bırakmayı düşünüyordu. Ama son anda kendini sahneye atarak doğaçlama bir performans sergiledi. Ve işte o an bugün bildiğimiz Mr. Bean doğdu. Bugün bu adamın serveti 150 milyon dolar. Eğer kekemeliği bahane edip bunu yapmasaydı, bu işe girmeseydi yine aynı şekilde hiç tanımayacaktık. Enes içerik yükleme sürecine devam ederek 5 Mart 2016 yılında tam 1 milyon aboneye ulaştı. Ve sadece bir yıl içinde 2017 yılında 5 milyon aboneye ulaşarak Türkiye'nin en büyük kanalına sahip oldu. 5 milyon abone. Enes'in bu noktaya kadar gelmesini sağlayan çok büyük bir disiplini ve azimi vardı. Fakat bu çok hızlı yükseliş beraberinde büyük çöküntüleri de getirecekti.
2017 yılında Enes Batur'un menajeri ona ilginç bir fikirle geldi. YouTube'da büyük bir kitleye ulaşmışken YouTuber'ların aynı kasabada yaşadığı bir film projesi yapmayı önerdi. Enes de bu fikri daha da geliştirerek kendi hikayesini anlatacağı bir film çekmeye karar verdi. Bu film çoğumuzun bildiği hayal mi gerçek mi oldu. Gösterime girdiğinde büyük bir ilgi gördü ve 1.8 milyon izleyiciye ulaşarak o dönemde büyük bir başarı elde etti. Bu başarının ardından Enes Türkiye'nin ilk sosyal medya altın kelebek ödülünü kazandı. O güne kadar olan süreci çoğunuz biliyorsunuz. Ama asıl hikaye işte şimdi başlıyor. Aynı yıllarda Enes uzun süredir birlikte olduğu ve sosyal medyada bir hayli göz önünde yaşadığı ilişkisini Başak Karahan'la sonlandırdı. Bu dışarıdan bakıldığında çok sıradan bir ayrılıktı. Ancak Enes uzun zamandır göz önünde bir figür olduğundan ayrılığın ardından sosyal medyada büyük bir lince maruz kaldı. Yüz binlerce kişi tarafından ağır hakaretler aldı. Adeta bir suç işlemiş gibi davranıldı. Bütün bunların ardından kazandığı Altın Kelebek ödülünü herhangi bir somut gerekçe göstermeden geri aldılar. Hakkında pek çok sahte haber yapıldı. İnsanlar adeta düşene bir tekme daha vurmak istercesine sıraya girmişti. Filmde birlikte çalıştığı isimler binlerce, hatta yüz binlerce takipçi kazanmıştı. Ancak zaman geçtikçe bu isimlerin çoğu Enes'e sırtını döndü. Tüm bu olayların ardından Enes 2018 ve 2019 yılları arasında ciddi bir psikolojik çöküş yaşadı. Kendini gece hayatına ve partilere verdi. O en baştan beri sadece mutlu olmak istemişti. Hiçbir zaman para tutkusu olmamıştı. Yapamazsın diyenlere, onu dışlayanlara kendi varlığını göstermek istiyordu. Bu belki de çocukluğunda yaşadığı zorbalığın bıraktığı bir izdi. Ama bu sefer büyük bir ün kazandığı için yeniden yalnızlaşmıştı. Bu yolculukta edindiği dostluklardan tek tek ayrılmaya başladı. Artık her gün video yüklemeye bırakmış, haftada birkaç video yayınlamaya başlamıştı. Tabi her şeye rağmen içerik kalitesini yükseltmişti. Artık Logan Paul gibi isimlerle video çekiyor, yüksek prodüksiyonlu işler çıkarıyordu. Ama hala mutlu değildi. Zamanla daha hayata karşı umutsuz, günübirlik yaşayan birine dönüştü. Başlangıçta onu destekleyen samimi kitlesi yavaş yavaş azaldı. Ne yaparsa yapsın bu gidişatı durduramıyordu. Her şeye sahipti ama kalabalıklar içinde bir yalnızdı. 2020 yılına gelindiğinde içeriklerinin kalitesi ciddi anlamda artmış, kısa sürede 10 milyon aboneye ulaşmıştı. 10 milyon abone. Her şey yeniden düzene girmişken o bildiğimiz ünlü trafik kazasını geçirdi. Kaza şöyle yaşandı. Camaro marka arabasıyla ortalama hızla bir yolda giderken kökü geniş ve yola taşan bir ağacı fark etmeyerek ağaca gömüldü. Çarpanın etkisiyle araç havalanarak takla attı. Kaza sadece 3 saniye sürdü ve araç paramparça oldu. Kaza haberi bir anda bütün ülkeye yayıldı. Bazı haber siteleri ilgisiz, yanıltıcı başlıklar attı. Bazı sosyal medya kullanıcıları ise ağaca zarar geldi diyerek Enes'i suçladı. Adamın ölümden döndüğü kazada bile insanlar onu linçliyordu. Olay zamanla bugün bildiğimiz sosyal medya mimine dönüştü.
Ve uzun süre dalga konusu oldu. Sonrasında her şeye rağmen Enes kariyerinde yeniden zirveye çıkmasını sağlayacak şarkılar yayınladı. Dolunay, Ayaz, Biliyorum gibi şarkılar. Bu şarkılar yüz milyonlarca kez dinlendi. Peki nasıl oluyor bu? Nasıl Enes Batur yaptığı her işte bu kadar başarılı oluyor? Bunu size şu hikayesiyle anlatmak istiyorum. Enes bir gün şarkı söyledi, öylesine bir story paylaştı. Bir anda binlerce kişi sesini beğenmediğini, çok kötü olduğuna dair mesajlar attı. Bu eleştiriler Enes'i hırslandırdı ve kendini kanıtlamak için stüdyolara kapandı. Aylarca sabahlara kadar çalıştı. Sonunda Dolunay adlı şarkısını yayınladı ve bu şarkı sadece YouTube'da 170 milyondan fazla izlenmeye ulaştı. Enes her ne kadar uğraşsa da tartışmaların ve linçlerin tamamen önüne geçemiyordu. Ve bu onun yavaş yavaş yok olmasına sebep olacaktı. Enes 15 milyon aboneye geçtiği dönemde içerik anlamında sıradanlaşmaya başladı. Ya yurt dışında tutmuş içerikleri kopyalıyor ya da sadece vlog çekiyordu. Bu bir süre böyle devam etti. Ama sonra da onu sıkmaya başladı. Çünkü artık 10 yılı aşkın süredir içerik üretiyordu ve bir tükenmişlik yaşamaya başlamıştı. Üstelik kendisinin neredeyse bütün röportaj, podcast ve içeriklerinde dile getirdiği gibi onu heyecanlandıran şey rekabet ve kazanma tutkusuydu. Ama uzun yıllar zirvede kalmak bu duyguları yok etmişti. Ve Enes Batur 24-25 yaşına geldiğinde hayatında deneyimleyebileceği her şeyi yaşamış gibiydi. Milyonlar, şarkılar, büyük başarılar ve deneyimleyecek bir şey kalmayınca, ulaşılacak bir hedef kalmayınca sonunda adım adım içerik üretmeyi azalttı. Ve sosyal medyadaki linç kültürüne artık dayanamaz hale geldi. En önemlisi o anlattığım zirvedeki yalnızlık daha da arttı. İnsanlar hala onunla sadece çıkar uğruna arkadaşlık kuruyordu. Ve bu durum onu derinden yaralıyordu. Başarılı girişimcilerin en büyük ortak noktası en iyisi olmaya çalışmaktır. Aslında zor olan en iyisi olmak değil, en iyisi kalmaktır. Çünkü zirve öyle bir noktadır ki orada kaldığınız süre boyunca psikolojinizi bozar. Sizi geçmek ya da sizden yararlanmak isteyen insanlar sırtınızdan bıçaklar. Kimin sizi siz olduğunuz için sevdiğini artık anlayamaz hale gelirsiniz. Bütün bu etkenler yıllar boyunca birikti. Enes en sonunda dayanamadı ve zirvede bırakmayı seçti. Çünkü başta da anlattığım gibi para onun için hiçbir zaman hedef olmadı. Elbette büyük paralar kazandı ama tek isteği toplumdan ayrı hissetmemek, kendisiyle aynı fikirde olan insanlarla tanışmak, arkadaş olmak ve mutlu olmaktı. Bunu belirli bir dönem başardı da. Enes artık 1000 abonesi olan, kendi halinde mutlu bir hayat süren o eski zamanlarına dönmek istiyor. Ve bu durum bize yine çok önemli bir ders veriyor. Parayı, şöhreti, ünü hepimiz isteriz. Ama onlara sahip olmak tam anlamıyla mutlu olacağımız anlamına gelmez ve hiçbir zaman da gelmeyecek. Ve şöyle bir durum var. Ünlüyken yaptığınız en ufak hata kariyerinizi bitirebilecek bir seviyeye, bir büyüklüğe gelebilir. Hele ki bir sosyal medya ünlüsüyseniz. Halkın önünde her hareketiniz büyüteçle izlenir. Mesela Enes'in alkollüyken çekilen görüntüleri bunun çok net bir örneğiydi. Normalde herhangi birini bu şekilde yolda görsek pek bir tepki vermeyiz, kendi hayatı der geçeriz. Ama bir ünlü olduğunda işler böyle yürümüyor. Sosyal medyanın verdiği zararlarla ilgili binlerce video yapılmıştır ama ben şunları da eklemek istiyorum.
Bu sanal dünya, irade, sevgi, merhamet ve empati duygularımızı köreltiyor. Bundan bir an önce kendimizi kurtarmamız gerekiyor. Çünkü linç yüzünden, eleştiri yüzünden kendine zarar veren insanlar var. Sonuç olarak Enes'in yıllardır artan linç ve baskıya rağmen hala dimdik durmasını, herkesin yapamaz dediği şeyleri yapmasını çok takdir ediyorum. Ve umarım tekrardan geri döner. Ve bu kanalda beraber bir podcast çekeriz. En az Enes Batur kadar benzer ve ilham verici bir hikayeye sahip biri daha var. CZN Burak. Onun hikayesine de ekrandaki kartı tıklayarak ulaşabilirsin. Orada görüşmek üzere. Kendine lütfen çok iyi bak.